Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Komutanlığı, EUCOM, 10 Kasım Cuma günü Doğu Akdeniz'de yakıt ikmali sırasında yaşanan kaza sonucu düşen askeri hava aracındaki 5 personelin yaşamını yitirdiğini açıkladı. Siyonist İsrail'in Gazze soykırımına askeri olarak büyük desteği veren Amerika Birleşik Devletleri, 3 gün önce büyük şok yaşadı. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun savaş uçağı geçtiğimiz Cuma günü kaza kırıma uğramıştı. Bugün Doğu Akdeniz'de düşen Amerika Birleşik Devletleri askeri uçağındaki 5 personelin öldüğü açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Komutanlığı, Doğu Akdeniz'de eğitim faaliyetleri yürüten uçağın Cuma günü geç saatlerde bir aksilik yaşadığını ve düştüğünü duyurmuştu. Açıklamada, etkilenen ailelere saygıdan dolayı, şu anda olaya karışan personel hakkında daha fazla bilgi vermeyeceğiz, denilmişti. EUCOM'un açıklamasında, bir Amerika Birleşik Devletleri askeri uçağı, askeri eğitim kapsamında rutin bir havada yakıt ikmali görevi sırasında kırıma uğrayarak Akdeniz'e düştü. Uçaktaki 5 askeri personelin tamamı öldü, ifadesine yer verildi. Olayın hemen ardından yakındaki Amerika Birleşik Devletleri askeri uçak ve gemilerinin dahil olmasıyla arama kurtarma çalışmalarının başlatıldığı belirtilen açıklamada, soruşturmanın devam ettiği belirtildi. EUCOM'dan dün yapılan açıklamada, askeri uçağın düştüğü bilgisi verilerek, bu eğitim olayının sebebi araştırılıyor. Fakat uçak sortilerinin tamamen eğitimle alakalı olduğunu ve herhangi bir düşmanca eylem emaresi bulunmadığını kesinlikle söyleyebiliriz, ifadesi kullanılmıştı.